İki köpek bir tavuğu yakalıyor. Tamam mı? Tam parçalayacaklar. Saldırdılar. Kö Tavuk kendine ölü numarası yapıp o bıraktılar. O geri canlandı. Bu sefer bir köpek daha geldi. Üç köpek tavuğu paramparça ettiler. Yani gördüm gerçekten, yani çok üzüldüm. Çok yani gerçekten işler acısı. Aç kaldı mı bizi bile yiyecekler. Yani bize bile saldırıyorlar köpekler. Sokak köpekleri saldırıyor. Kaç kişinin ölümüne sebep oldu. Bu e, sokak köpekleri gerçekten tehlikeli oluyorlar. Veyahut da geceleri, geceleri bir araya gelip çeteleşiyorlar, saldırıyorlar yani.